Bir sürü vitaminler girecek, şunlar bunlar da girecek.
Hocam mesela şuranızda bir şey var. Bir e, kameraman arkadaşım görebilirse bakın.
Şurada mı?
Evet, evet. Orada bir yuvarlak. O nedir hocam o? Yani ben sizi tanıyorum hani o bir döner misiniz? Arkadaşım görmedi.
Tamam.
Yani bir ben olmadığını biliyorum onun. Yani hocamızı senelerdir tan- O nedir hocam?
Evet, ben değil. Şimdi e, malumunuz ben e, ağrı doktoruyum.
Evet, evet.
Uzmanlığım ağrı üzerine ve e, ozonu da hem ağrı tedavisinde yoğun olarak kullanan bir hekimim.
Algoloji uzmanısınız.
Aa, şimdi e, yani bunu anlaşılması açısından basitleştireyim. E, mesela kanser hastası diyelim. E, ne oluyor?
Evet.
Ağrı bantları veriyoruz. Yani durum çok ağırlaştığı zaman ağrı bantları veriyoruz.
Evet, evet.
Nedir bu bantlar? Bu bantlar ilaç emdirilmiş. Bu vücuda yapıştırdığınız zaman o ilaç mideye, bağırsağa uğramadan direkt olarak deriden emilerek tüm vücuda dağılıyor.
Sorunlu kısma gidiyor yani.
Sorunlu kısma gidiyor ve ağrısı rahat hastar, yani morfin bantı, ağrı bantı olarak da geçiyor.
Evet.
Bu bantları bu şekilde kullanıyor. Bu bir transdermal teknoloji.
Hı hı.
Yani o maddeyle emdirilmiş teknolojik olarak oraya. Bu da vitamin emdirilmiş bir şey. Daha ziyade evet vitamin e, bantı bunun içerisinde.
Aa, vitamin bantı. Peki bu da koronavirüsten yine bağışıklık güçlendirici vitaminler mi içeriyor hocam?
Tabii güçlendiriyor. Tabii ki vitaminleri veriyor. Özellikle B on iki vitamini ki biz mesela risk altındaki gruplar diyoruz ki e, yaşlılar, değil mi?
Hı hı.
E, yaşlıların tamam, bunlar da e, bizim beynin e, bir arkadaşın tabiriyle, doktor hekim arkadaşın tabiriyle beynin e, gıdası, e, sütü B on iki vitamini diyorlar.
Hastalıkları olanlar.
İşte burada yoğun olarak B on iki vitamini var, C vitamini var, folik asit var. Yani e, bu, bu yoğunlukları günlük benim ihtiyacım olan vitaminleri ben bu e, bant sayesinde vücuduma e, alabiliyorum. E, o yüzden bir tedbir olarak, koruyucu bir tedbir olarak tabii ki bunu e, şey yapıyorum.
Ama çok güzel bir şeymiş. Peki hocam e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi izleyicilerimiz yoğun bir biçimde soruyorlar. Diyorlar ki biz işte ozonlu suyu ya da evde kullanmak için, kendimizi güçlendirmek için ozon yağını, ozon tabletini e, hocamıza başvurursak o bizi yönlendirir mi diye soruyorlar.
Yönlendiririz. Bir de şöyle bir şey var tabii.
Vitamin bantlarını da soranlar var. Benim de ilgimi çekti hepsi.
Yani o vitamin bantları e, tabii ki e, şimdi bu teknoloji çok gelişiyor.
Bize kaynağını söylersiniz hocam.
Yani ilaçları ilaçları her gün saat üçte alacağım, beşte alacağım gibi derdin yok. Biz bunu <laughs> yapıştırdığımız zaman bu vitaminler yirmi dört saat yavaş bir şekilde vücuttan e, herhangi bir bariyere uğramadan direkt kan dolaşımına geçebiliyor.
Yavaş yavaş emiyor yani.
E, ağrı kesicilerde olduğu gibi. E, Şimdi yani bunu yirmi dört saat takıyorum. Benim aklımda bir daha bugün vitamini kaçta aldım. <laughs> Böyle bir sorun kalmıyor.
Kalmıyor.
E, tabii ki bunlarla ilgili yardımlarımız da olur.
Yaparsınız.